Ve gün ortası devam ediyor. Gidiyoruz efendim Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu'na. Hüseyin Bey, sizler de hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Özlem Hanım, çok teşekkür ederim.
Evet, sizinle aslında ev sağ olun, iyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, fuardayız. Şimdi bahsettiğiniz gibi güzel bir fuar geçiriyoruz.
Evet. Evet, orada ev, ev tekstili konusu üzerine e, güzel bir fuar.
Tabii.
Fuar nerede gerçekleşiyor? Biraz fuar detaylarını alalım mı sizden?
Evet. Tabii olur. Biliyorsunuz e, Türkiye'de yirmi altıncısını tertip ediyoruz bu sene ev tekstili fuarının. Adı yalnız bu sene sadece HOMETEX Fuarı olarak geçiyor. İlk yirmi beş sene Evtex olarak yapılmıştı. Bu fuarımız bizim dünyadaki en büyük ikinci ev tekstili fuarıdır. E, Deniz Türk ihracatçısının, özellikle Türk ev tekstili ihracatçısının bütün dünyadan alıcıları kabul ettiği, karşıladığı altı yüz elliden fazla firmanın katıldığı bir fuardan bahsediyoruz. E, ve Türkiye'deki en büyük e, iki fuar alanından bir tanesi, daha doğrusu e, İstanbul Fuar Merkezi'ndeki en geniş metrekareli iki fuardan bir tanesidir. E, HOMETEX Fuarı, diğeri de Mobilya Fuarı. Biz Denizli olarak bu fuarda seksen üç firmayla temsil ediyoruz ama Denizli İhracatçılar Birliği'nden, Uşak'tan da üyelerimiz olduğu için Denizli İhracatçılar Birliği'nin doksan altı tane üyesi bu fuarda katılımcı. Tabii fuarlar e, biliyorsunuz insanların bir araya geldiği, alıcılarla satıcıların buluştuğu, trendlerin takip edildiği, yeni tasarımların sunulduğu, e, markalı ihracatın ve katma değerli ihracatın gerçekleştirilmesine katkılar sağlayan fuar, e, yerler. Bu HOMETEX fuarımızın özellikle Türk ev tekstili markalarının dört beş saatlik uçuş mesafesinde kendi markalarıyla mal satmalarına sağladığı katkıyı e, özellikle son altı yedi yıldır çok yoğun olarak görüyoruz. Bu arada son iki sene pandemi dolayısıyla ara vermek zorunda kalmıştık fuarımıza. Ama e, burada görüyoruz ki Türk markalarıyla Afrika'da, Türk markalarıyla Orta Asya'da, Türk markalarıyla e, eski Doğu Blok ülkelerinde ve Orta Avrupa'da ve Arap ülkelerinde birçok firmamız kendi markasıyla mal satıyor. E, bu da bizi açıkçası mutlu eden bir şey.
Evet.
Çünkü e, ev tekstilinde kilogram bazında ihracat yaklaşık sekiz buçuk dokuz dolar civarındadır. E, Türkiye ihracatımızın e, kilogram başı ihracatının e, bir otuz dolar olduğunu geçen seneki ortalamayı düşündüğümüzde sektörümüzün e, katma değerli bir e, sektör olduğunu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. E, burada ayrıyeten şunu da söylemek lazım. Biliyorsunuz tekstil sektörü e, kadın istihdamıyla öne çıkan ve istihdamı yoğun olan bir sektör. Yani baktığınızda e, birçok yönden e, hem istihdam yönünden hem kilogram başı ihracat yönünden e, çok katkılar sağlıyor. Geçtiğimiz e, sene e, Türkiye'den yaklaşık üç buçuk milyar dolar gibi bir ev tekstili ihracatı gerçekleşti. E, bunun da yaklaşık e, bir nokta sekiz yani yarısını Denizli olarak yaptık. Fakat tabii e, başka bir e, rakam daha ilave etmek lazım bunun yanına. E, Denizli'den olmasa bile e, ülkemizin diğer şehirlerinden, Bursa'dan, İstanbul'dan, Hatay'dan ya da İzmir'den yapılan ihracatın önemli bir bölümü de bir şekilde Denizli'de üretiliyor. E, biz e, Denizliler olarak e, hem Hometex'te hem diğer fuarlarda e, Türk ev tekstili markalarını dünyaya tanıtmak ve yaymak için çalışıyoruz.
Hüseyin Bey, güzel bir aslında değerlendirme, kısa bir özet aldık tekstil sektörünün oradaki fuara, fuarın tekstil sektörüne katkısıyla ilgili.
Evet.
Denizli'nin özel durumları vardır. Yani Denizli'nin kendine has münhasır böyle bir e, tekstil sektörü özelinde hem e, ülkemize katkısı hem de önemli çalışmaları var.
Evet.
Dilerseniz biraz Denizli bölgesi adına şöyle bir değerlendirme alalım. Pandemi öncesi sonrası, e, hedef pazarlarla ilgili değişimler, bu değişen aslında ticaret partnerleriyle Denizli sektörü nasıl hızlı adaptasyon sağladı?
Tabii. Tabii. E, Denizli pandemi döneminde ihracatını artırarak devam etti. Pandeminin ilan edildiği ilk Mart, Nisan ve Mayıs aylarında üç ay e, maalesef ihracatımız bütün e, ülkemizin diğer şehirlerinde ve ülkemizin genelinde olduğu gibi geriledi. Ama Haziran ayıyla başlayan bir artış ivmesi yirmi iki aydır sürekli e, artışla devam ediyoruz. E, biz bu sene yani iki bin yirmi bir senesinde Denizli olarak dört nokta altı milyar dolar bir ihracat gerçekleştirdik. Bu ihracatla e, Türkiye dokuzuncusü olduk. E, ama buna karşılık da geçtiğimiz sene dört ay Türkiye sekizincisi olduk. E, ihracatımızı hala arttırmaya devam ediyoruz. E, bu sene Mart ayında dört yüz doksan sekiz milyon dolarlık bir e, aylık ihracatla beş yüz milyon doların kapısını çaldık. E, geçtiğimiz ayda gene yüzde yirmi altı bir artışla dört yüz yetmiş milyon dolar bir ihracat gerçekleştirdik. İlk dört ayda bir nokta yedi milyar dolar bir ihracat yaptık. Ara yıl yaptığımızda yani o da şu, işte bir e, Mayıs otuz Nisan arasında baktığımızda dört nokta dokuz milyar dolar ihracat yaptık. Zaten kendimize iki bin yirmi iki senesi için bir beş milyar dolar hedef koymuştuk. Şimdi bildiğiniz biraz önce de söylediğimiz gibi evet Denizli bir tekstil kenti ama e, tekstilin ihracatın, tekstil ihracatın Denizli'deki payı yüzde otuz sekiz. E, buna karşılık bizde yüzde on altı ile elektrik, elektronik yani kablo ihracatı var. Sonra e, demir ve demir dışı metallerimiz var yüzde on üçle. Mermer biliyorsunuz e, traverten özellikle e, Türkiye'de ve Denizli'de önemli bir e, mermer kaynağı. yüzde yedi e, mermerin payı var ve gıda var. Yani Denizli İhracatçılar Birliği e, tek sektörün birliği değil, birçok e, bütün sektörleri kendi içinde barındıran bir sektör. Biz de bütün sektörlerimizde geçtiğimiz sene yüzde kırk üç bir artış yakaladık. E, bunda tabii ham maddenin fiyat artışlarından kaynaklanan e, da, biraz da onun etkisi olduğunu düşünmek lazım ama reel olarak baktığımızda kilogram bazında ihracatımız yüzde yirminin üzerinde gerçekleşti geçtiğimiz sene. Şu anda da e, buna yakın oranlarda kilogram bazlı ihracat değerlerimiz, rakamlarımız artmaya devam ediyor. E, Denizli ili geçtiğimiz sene yüz seksen üç ülkeye ihracat gerçekleştirdi. E, bu da Denizli insanın, Denizli ihracatçısının e, dünyayı e, amiyane tabirle fellik fellik attığını, e, dolaştığını ve e, Türk ihraç ürünlerini, Denizli ihraç ürünlerini her yere tanıtmaya çalıştığını gösteriyor. Biraz önce de bahsetmiştim kilogram bazı ihracatın öneminden. Deniz ihracatı geçtiğimiz sene iki nokta yirmi dolar olarak gerçekleşti. Bu sene mesela iki ayda üç doların üzerinde bir oran yakaladık kilogram bazında. Biz e, Denizli İhracatçılar Birliği olarak da özellikle ev tekstili anlamında e, geçtiğimiz sene bir ev ve banyo tekstili tasarım yarışması gerçekleştirdik. Burada e, çünkü bir algı var. Özellikle bunu da üniversitelerimizle beraber yapıyoruz. Burada bunu da söylemekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü bu güzel sanatlarda okuyan, tasarım bölümlerinde okuyan öğrencilerimiz genellikle kafalarında sadece dış giyim üzerine çalışmak var. Ama e, biz ev tekstilinde de tasarımın olabileceğini e, ve bunun da e, firmalarımıza gene markalı e, ihracat yönünde katkı sağlayacağını onlara anlatarak ev tekstilinde tasarım yapmaya yönlendirdik. Geçtiğimiz sene yirmi yarışmacımız vardı. Bunlara da yirmi firmamızı e, sponsor ettik ki bunlar para vermediler. Bu tasarımları, bu tasarımcıları fabrikaya kabul ederek tasarımları fabrikalarında gerçekleştirdiler. Böylece tasarımcılar üretim sürecini de görmüş oldu. E, ve neticede ortaya çıkan ürünler satılabilir ürünler oldu ve de e, firmalarımız bu ürünleri müşterilerine sundular ve sattılar. E, şu an e, biraz önce bahsettiğimiz HOMETEX fuarındayız. Burada da standımızda bu e, birincilerimiz var. E, onları sergiliyoruz. E, inşallah bu sene şu anda üniversitelerde bu seneki fuarın çalışmaları devam ediyor. Yani sözün özü e, Denizli İhracatçılar Birliği olarak sektörleri e, birçok yönden ele alıp birçok yönden geliştirmeye e, gayret ediyoruz.
Evet. Evet. Peki efendim, şöyle biraz yine ev e, fuarından ve tekstilinden bahsedelim. E, ürünlerde özellikle pandemi sonrası e, ne gibi değişimler oldu? Fiyatların e, yurt içindeki pazara e, etkisi oldu mu? Yani alım tarafında bir düşüş mü var yoksa tam tersi e, yine satış tarafında e, memnun edecek noktada mıyız?
Biliyorsunuz Evlere kapanınca önce evimizin perdesine, koltuğuna, çarşafına, havlusuna baktık. Çünkü artık kıyafet ihtiyacımız biraz düşmüştü. E, haliyle ev tekstilinde pandeminin ilk döneminden itibaren e, bir talep artışı kaynaklandı. E, buralarda lojistik problemleri nedeniyle Pakistan'dan, Çin'den ya da e, Hindistan'dan, e, Batı Avrupa ve Amerika pazarlarında e, ulaşım, lojistik probleminden kaynaklaşan tedarik zincirlerinde bozulmalar gerçekleşti. Burada Türk ihracatçısı, deniz ihracatçısı hemen hızlı servis ve e, üret, çabuk üretim kabiliyetiyle bu pazarlarda e, pazar payını yükseltti. Mesela bunu şöyle bir örnek verebiliriz. Amerika'da e, iki bin on dokuz senesinde e, biz e, Amerika'nın havlu ithalatında e, yüzde dörtle dördüncü sıradaydık. E, burada bir yüzde otuz sekizde Hindistan birinciydi, yirmi altı ile Çin ikinci, Pakistan yüzde yirmi beşte üçüncüydü. Ama Amerika'da yaptığımız Turkish Towels tanıtım filmleriyle, çalışmalarıyla ve sosyal medyalarında insanların sponsorlu reklamlarla şu an Amerika'daki pazar payımızı yüzde elli artırarak yüzde altıya çıkardık. Belki dörtten altıya çıkması çok bir şey ifade etmiyor gibi görünebilir ama Amerika pazarı için yüzde iki orada ithalatında pay artırmak çok önemli bir rakam. Ve biz de e, bunu daha da geliştirme anlamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, fiyatlara gelince, biraz önce sormuş olduğumuz soruya gelirsek, biliyorsunuz bütün dünyada petrol fiyatları ve bütün ham maddelerin fiyatları pandemi dolayısıyla arttı. E, maalesef bizim sektörümüzde de aynı şey gerçekleşti. Yani pamuk ve iplik fiyatları arttı. E, burada iç piyasada fiyatların kabullenilmesinde haliyle biraz daha zorluklar yaşıyoruz. Ama e, yurt dışındaki e, müşterilerimize e, gerek kurun etkisiyle gerek de e, oradaki talebin etkisiyle e, fiyatlarımızı şu an kabul ettirebilmiş durumdayız. Fuar da çok güzel geçiyor. E, önümüzdeki günlerde de e, aynı şekilde pazarın ivmenin devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii bu arada tüketiciler e, artık e, ev, ev tekstilinden biraz daha e, hazır giyime, yani konfeksiyona e, doğru bir harcama e, yönelimi içerisindeler. Ama e, ben bizim yapmış olduğumuz e, ev tekstilinin e, rakamların çok düşeceğini düşünmüyorum.
Efendim e, ve şöyle aslında iki bin yirmi iki yılı ihracat hedefleriniz nasıl? Dünyada e, resesyon, e, stagflasyon konuşuluyor. Bu noktada özellikle tekstil sektörünün beklentileri dünya ihracatında e, nasıl değişim gösterecek iki bin yirmi ikide?
Şimdi iki bin yirmi iki senesi için e, bizim Denizli İhracatçılar Birliği kendimize koyduğumuz hedef beş milyar dolar. E, önce bunu gerçekleştirmek üzereyiz şu anda ara yıl hesabıyla ki büyük bir ihtimalle gerçekleştireceğiz. Ve inşallah bunun üzerinde bir sonrasında kendimize bir e, üst hedef koyacağız. Bu sene için söylüyorum bunu. Belki de biz beş buçuk milyar dolara yakın bir ihracat yapabilme şansımız olacak. E, burada genel olarak tekstili Dış giyimle beraber düşünecek olursak, biraz daha çerçeveyi büyütecek olursak, çünkü Denizli'de aynı zamanda dış giyim ihracatı da var. Dış giyim firmaları var ya da dış giyim firmalarına e, bez üreten, örme kumaş üreten firmalarımız var. Burada biz e, lojistikteki problemlerin açıkçası bu sene için biraz daha süreceğini öngörüyoruz.
Hı.
E, çünkü Çin'de biliyorsunuz hala bazı limanlar kapalı. Hala daha orada ham maddeyle ilgili sıkıntılar var.
Hı hı.
E, ve bu da e, bize e, sipariş olarak yansıyor. Daha önce e, Pakistan'dan, Hindistan'dan e, gemi bulmakta ya da bir konteyner getirmekte e, bulduğumuz rahatlığı ya da opsiyonları şu an maalesef bulamıyoruz.
Evet.
E, hakeza bizim de kendi ihracat pazarlarımızda, yani Amerika örnek verebilirim size. Pandemi öncesinde Amerika için bir konteyner aylık e, Doğu yakası için, New York limanı için iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolarken şu anda e, dokuz, dokuz buçuk, on, hatta bazı aylar mesela Nisan ayında on üç bin dolara kadar e, konteyner fiyatları çıktı. Bu da bizim problemlerimizden bir tanesi. Ama önemli olan konteyneri bulabilmek, pahalı da olsa buluyoruz. Müşteri de e, mala ihtiyacı varsa bu fiyatları kabul ediyor ve e, sevkiyatlarımızı gerçekleştirebiliyoruz. Yani söylemek istediğim iki bin yirmi ikinin sonuna kadar e, bizim ivmemizin düşeceğini zannetmiyorum. Ama iki bin yirmi üçte normalleşmeyle beraber e, özellikle uzak doğu pazarlarında e, eğer lojistikteki sıkıntılar telafi edilirse zorlanabiliriz. Ama onu da daha çok çalışarak, daha çok kapı çalarak, daha çok fuara giderek telafi etmeye çalışacağız.
Hüseyin Bey, fuarların dışında ne gibi tanıtımlar var? Tekstil sektörünü biraz daha öne çıkarmak ve e, buradaki farklılığı, farkındalığı e, hissettirmek için dünya pazarına.
E, bahsetmiş olduğum markalaşma burada çok önemli.
Evet.
E, şimdi markalaşma çok önemli. Çünkü bir müşteriye marka, kendi markanızda mal satıyorsanız ve sattığınız malın kalitesi varsa orada bir müşteri bağımlılığı ortaya çıkıyor. E, bu da size o siparişlerin işin devamını getiriyor. Tabii e, burada Türkiye ihracatçısı hemen hemen her sektörde bunu söyleyebilirim. Dünyadaki birçok e, rakibine göre çok daha e, esnaf, çok daha iş ahlakına sahip. Yani biz bazen e, yaptığımız ithalatların fiyat değişimleri nedeniyle yüklenmedikleri, yüklenmemesiyle karşılaşabiliyoruz. Akredite olmasına rağmen. Ama e, Türkiye'de böyle bir şey söz konusu değil. Türkiye ihracatçısı e, ticari ahlakıyla, ürettiği malın kalitesiyle kendisini her zaman e, rakiplerin önünde bir adım geçirebiliyor. Bunu Gemi Yat İhracatçı Birlikleri Başkanlarımız aynısını söyleyebilir size. Ben tekstilci olarak söyleyebilirim. Bir başka mermerci ya da gıdacı arkadaşımız da söyleyebilir. Ee, yani burada ticaretin e, gelişmesi için sadece ucuz mal satmanız, sadece marka e, marka yapmanız da yetmiyor. Onun yanında ticari ahlakı sahip olmanız lazım ki biz de bunun ben var olduğunu düşünüyorum. Bu da bizi pazarda her zaman ön plana geçiriyor. Ürün çeşitliliğimiz çok önemli. Biliyorsunuz biz savunma sanayiden e, bugün dizi ihracatına kadar birçok alanda ihracat kalemlerimiz var. Hizmet ihracatımız var. E, bir kere şu var, e, ülkemiz için ihracat ve turizm, ki turizm de bir hizmet ihracatıdır sizlerin de bildiği gibi çok önemli. E, biz ülke olarak binlerce yıldan beri ihracat yapıyoruz. Mesela e, bizim ilimiz Denizli'de Laodikya'daki bir kazıda bir tablet çıktı. E, Zexius Flavius diye bir adam bir tablet yazmış. Demiş ki ben Zexius Flavius işte e, otuz altı defa şu e, Yunanistan'daki şu burnu geçerek e, Roma'ya kumaş götürdüm demiş. Yani çok eski bir ticaret kültürümüz var. Bu bizi önümüzdeki zamanda da e, ticaretimizi ve ihracatımızı geliştirmemize katkı sağlayacak diye düşünüyorum.
Efendim, e, peki bir diğer tarafta yatırımlar. E, yatırımlarla ilgili sizce tekstil sektörü nasıl yol kat edecek?
Evet.
Var mıdır ihtiyaç, istihdam tarafına katkı sağlayacak nitelikte midir? Ve e, yatırım yapacak bir e, nasıl diyeyim faiz oranı var mı? Yani enflasyon farklı bir noktada, faiz oranları gerçekten altında kaldı.
Evet.
Bu bir yatırım fırsatı mıdır? Tekstil sektörünün biraz daha büyümesi, ham madde tarafını biraz daha içeriye çekebilmek adına.
Buna şöyle bir örnek vereyim. Ee, bu sene mesela yaklaşık iplikte yüzde yirmi bir kapasite artışı geliyor. Bunun e, sadece talepten kaynaklanmıyor tabii bu kapasite artışı, başka e, sebepleri de var. E, aynı şekilde buradan başlayan artış elbet dokumaya, terbiyeye ya da e, konfeksiyona kadar da gidecek. Birçok sektörde de yatırım yapıldığını görüyoruz. Yalnız bu arada aslına bakarsanız yeni bir akım var biliyorsunuz. Yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlikle ilgili. Ülkemizde bu konuda da birçok çalışma var. İşte güneş enerjisine geçme özellikle fabrikalarda çok önemli. Şu an maalesef e, güneş enerjisi yaptırabilmek için panel bulamıyorsunuz, kablo bulamıyorsunuz. Aylarca sıra veriliyor. E, bu da bir yatırım. E, burada e, faizin rakamların düşük olması, eğer firmaların e, kredibilitesi varsa ve bankaların limitleri de müsaitse e, elbet yatırım için sanayiciyi teşvik eden bir şey. Burada belki de e, bu teşvikle ilgili konunun tekrar bir e, gözden geçirilmesi lazım. Orada daha bölgesel bir teşviğe geçilmesi e, Evet, görüyoruz şu an ilçe bazında teşvikler verilmeye başlandı ama e, bir de sektörel bazda teşviklerin belki mesela yoğunlaşılmış bölgelerde o e, orada bir küme oluşturulabilmesi ya da kümenin daha da güçlenebilmesi için e, ürüne, ürün bazlı teşviklerin e, olması bence daha doğru. Belki de ürün bazlı bu teşviklerin yanına o bölgede e, ekstra faiz, e, pardon ekstra kredi imkanlarının sağlanması lazım. Bu arada tabii e, biliyorsunuz İhracatı Geliştirme Merkezi kuruldu. Oradan ihracatçılarımıza e, kredi e, teminatı verilecek. Bunda ihracatçı birliklerimizin katkıları var. E, Ticaret Bakanlığımızın önderliğinde yapıyoruz bunu. E, şu anda ihracatı artırabilme anlamında gerek e, kredi destekleri, gerekse fuar destekleri, gerekse pazarlama reklam destekleri çok yoğun. Burada ben bir pencere daha açmak istiyorum aslında.
Evet.
O da şu, biliyorsunuz e-ticaret ve e-ihracat e, çok artıyor günümüzde. Özellikle yeni jenerasyonun gençlerimiz bu konuda çok başarılı.
Hı hı, hı hı.
Biz e, e-ihracatla normalde marka olamayacağımız ülkelerde e, mal satabilme imkanını buluyoruz. Bugün e, Çin'de Taobao'da e, havlu satan arkadaşlarımız var. Ama şu var, o ülkelerde ticaret yapmak istiyorsanız hedef seçtiğiniz ülke neresiyse, Çin, Amerika, Kanada, Rusya, Afrika, Güney Afrika hiç fark etmez, Avustralya, mutlaka bir depo açmanız lazım.
Hı hı.
Burada bizim bakanlığımızdan talebimiz bu depo açmayı kolaylaştırma ve e, bu desteklerin artırılması, o depoda çalışacak olan elemanların bir miktarına kadar, bir bölümüne kadarının desteklenmesi. Bir de e, bazı riskli pazarlar var. Bu riskli pazarlarda e, KOBİ'lerimiz maalesef e, kendi başlarına e, giremiyorlar. Çünkü riske e, attıkları üç milyon, beş milyon, on milyon dolar onlar için e, herhangi bir sıkıntıda e, o ülkeden çıktıklarında altına kalkamayacakları bir yük getireceğinden e, bu pazarlara giremiyorlar.
Hı hı.
Şöyle bir örnek verebilirim. Mesela Denizli'de kablo ihracatı yüz kırk altı ülkeye yapıldı iki bin yirmi senesinde.
Evet.
Bunun yüzde ellisini İngiltere'ye, yüzde sekizini İrlanda'ya, yüzde altısını İsrail'e yaptık.
Hı.
yüz kırk üç ülkeye de geri kalan ihracatın yüzde otuz altısını yaptık.
Evet.
Ama İngiltere yüzde elli bizden aldığı kabloyu çok önemli bir bölümün reeksport olarak Afrika'ya ve Güney Amerika'ya yolluyor. E şimdi biz Afrika'yı kendimiz bu kabloyu satabiliriz. Ama Afrika'da satabilmemiz için orada bir bayi dağıtım ağı kurmamız lazım.
Evet.
Ama kablocularımız tek başına bunu gerçekleştiremiyorlar. Belki de bakanlığımızda da biz bunu muhtelif toplantılarımızda iletiyoruz.
E, ortaklıkları de, teşvik eden, dört beş firmayı bir araya getiren, yeni pazarlar için ama bu bahsettiğim, yeni pazarlarda, yeni depo e, açmada, e, oradaki personeli oluşturmada, riski paylaşma anlamında bir nevi e, hedef pazara yönelik şirket kurma konusunda e, yeni bir destek mekanizması bence olmalı diye düşünüyorum. E, eğer bunun yapısını oluşturabilirsek bu e, şu anda e, yarım yamalak bulunduğumuz, özellikle bizim sattığımız ülkelerden reeksport o ülkelere giden malları direkt kendimiz, kendi markamızla satabiliriz.
Evet.
Çünkü Türk insanı girişimci, Türk insanı üretiyor.
Evet. Evet.
E, yani biz e, ihracatçılar o pazarlarda var olmak istiyoruz. E, Devlet Bakanlığımızdan da bu konudaki desteklerin artacağına da inancımız tam.
Değil mi? Çok güzel. Yine sizler de çok önemli bir noktaya değindiniz. Umuyoruz ki ihracatın zaten çokça ön plana çıktığı bu günlerde destek tarafında da tam anlamıyla memnuniyet sağlanır. Çok sağ olun tekrar aktardığınız değerli yorumlar için.
Ben çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım. Kanalınız aracıyla e, tekrar e, ihracatçılarımıza ve halkımıza seslenme fırsatı bulduk. Bugün fuar iki gün daha var.
Sağ olun. Evet.
Duyup da fuara gelmek isteyenlere fuara da bekliyoruz.
Mutlaka. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. İyi günler dilerim.
Fuar, fuar bu arada İstanbul Fuar Merkezi'nde, onu da ilave edelim.
Evet.
Atatürk Havaalanı'nın karşısında.
TÜYAP'ta.
Yok, hayır. İ F M'de İstanbul Fuar Merkezi Atatürk Havaalanı'nın karşısında.
İstanbul Fuarı'nda. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Dünya Ticaret Merkezi'nin yanı.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Hoşça
Sağ olun. Hoşça kalın. Hüseyin